Merhaba sevgili takipçilerim. Öncelikle herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Neredeyim? Balıkesir Altıeylül Akçaköy'de bin iki yüz yetmiş sekiz metrekare kadastro ve asfalt yola cepheli güzel bir noktada, güzel bir konumda, özellikle manzarası eşsiz bir manzarada ee, Balıkesir'e yirmi yani yirmi yedi kilometre uzaklıkta, yirmi dakikada e, mesafede e, bir yerimin tanıtımını yapacağım. Dediğim gibi malum havalar soğuk, e, çekimlerini yaptığımız yani bazı yerlerin e, ses sorunu yaşadığımız için akşamları bu şekilde tanıtım yapmaya başladık. Öncelikle e, hata yaparsak hakkınızı helal edin. Evet, neden burası diye başlayayım. Neden burası? Burası Balıkesir'e çok yakın bir mıntıkada. Öncelikle araçla ulaşımı çok kolay. Ee, Balıkesir İzmir ana yolunun üstünde arkadaşlar. Ana asfaltın üzerinde. Ee, Balıkesir'e dediğim gibi yirmi dakika uzaklıkta, mesafe olarak da yirmi yedi kilometre nettir arkadaşlar. Hemen karşısı yerimizin tam karşısı Selimiye Barajı. Eşsiz, güzel bir manzarası. Bu arada balık da tutulabilir. Balıkçılığın da yapıldığı bir nokta. Ben kafa dinleyeceğim. Ben e, yatırım maksatlı bir yer almak istiyorum. İşte içine küçük bir hobi bahçesi koyacağım. Tarım faaliyetlerinde bulunacağım diyorsanız gerçekten eşsiz bir noktada. Tabii herkesin bütçesi elverişlidir değildir bilemem. Bu sizin takdiriniz. Yerimiz bin iki yüz yetmiş sekiz metrekare net. Tek tapu, hisseli satışım zaten yok. E, tek tapu güzel bir noktada, güzel bir yer. E, burada dikkat edilmesi gereken en büyük hususlardan biri alım ve satımlarda dediğim gibi arkadaşlar biz ne kadar anlatsak da tapudan, belediyeden yani gerekli olan kurumlardan yerleri soruşturun. Biz soruşturuyoruz. Müşterimize de her zaman diyoruz ki siz de soruşturun. Ne olur ne olmaz. Her gün kanunlar veya farklı şeyler değişiyor. Kimsenin zarar görmesini istemem. Biz yüzde iki ile çalışıyoruz. Dediğim gibi biz kazanan taraftayız. Sizin de kazanan tarafta olmanızı diliyorum ve istiyorum. Ee, Balıkesir'in e, şu an aşağı yukarı iki seneden beri en çok rağbet gören yerlerinden biridir. Özellikle İzmir yolu yani Manisa yolunun üzerinde olması kişileri e, bu noktada daha da e, çekici ve cazip hale getiriyor. E, Kadastrol yolunun yani ana asfalt yolu haricinde e, kadastrol yolunun olması da bir artı. Bu bölgede elektrik su sorunu çok yok arkadaşlar. Zaten yere biraz sonra siz de göreceksiniz. Sağında solunda hep yapılanmalar var. Ev, konteyner, ufak bungalov evler bu bölgede çok var. E, manzarasıyla da zaten sizi tatmin edeceğini düşünüyorum. Hayvancılık için soru sorulursa yer bin iki yüz yetmiş sekiz metrekare olduğu için hayvancılık için çok elverişli değil. Fakat ne yapılabilir? Hobi bahçesi. Ben gün içinde gelir giderim, işte tavuktur, koyundur, küçük hayvanlar bakılabilir. İşte efendime söyleyeyim, e, şu an zaman, zamanı gerçi geçiyor. Soğandır, biberdir, domates ihtiyacınızı karşılayabilir. Hafta sonları içine bir küçük konteyner konularak işte mangal ya da çocuklarla eğlenmek için bir nokta için gerçekten ideal bir şey. Özellikle yaz aylarında çok tercih edilen bir bölge. Selimiye Barajı e, Kuş bakışı üç yüz dört yüz metre, e, araçta sekiz yüz metre mesafede. Yani balıkçılık çok yaygın o bölgede, bilginiz dahilinde olsun. Aktif bir balıkçılık var. Ne balığı çıktığını çok emin değilim. Bu konuda yanlış bilgilendirme yapmak istemem. Sadece dediğim gibi ulaşımı kolay, e, çabuk e, adaptasyon kurabileceğiniz bir bölge. E, zorluk çekmezsiniz. İzmir ve İstanbul'lu yatırımcılarımızın gerçekten çok rağbet gösterdiği bir noktada. Size değerlendirmek isterseniz bizim nacizane fikrimizdir. E, yere gelip bakarsınız. Dediğimiz harici zaten bir şey çıkma ihtimali yüzde sıfır. Bunu hep söylüyorum. yirmi beş senelik meslek hayatımızda e, bunu sürekli yeniledik ve her zaman söylüyoruz. Biz neyi görüyorsak size onu söylüyoruz. Evraksal olarak da bilgi olarak da. Dediğim gibi gelen müşterimizin geri dönüşünde e, mutlu olarak ayrılmasını istiyoruz. E, takip eden arkadaşlar e, şu an için yani takipçi sayımıza tam emin değilim ama çoğu kişiye arsa verdik. O yüzden de çok teşekkür ederim. E, bu bölgede elektrik, su sorunu çok yok arkadaşlar. Baştan söyleyeyim. Ha, müşteri arar der ki şehir şebekesi. Arkadaşım burada şehir şebekesine ulaşmak çok zor. Bak baştan söyleyeyim. Ama ne var? Kuyu ve sondajla hemen su elde edebilirsiniz. Ben elektrik çekmem derseniz maliyetler bu ara çok düştü. Yükselmedi. Tam tersi düştü. İlk çıktığında çok yüksekti. Şimdi rekabet ve çok markanın olmasından dolayı güneş enerji paneli çok rağbet görüyor bu bölgede. Dediğim gibi önemli olan sizin kullanım amacınız. Yani ben sürekli geleceğim diyorsanız evet. Konteynerinizi koyun. Efendim söyleyeyim, elektrik çektirin, suyunuzu alın, yaptırın. Ama ama ben e, yaz günü geleceğim, mangal yapacağım, çocuklarla eğleneceğim diyorsan bir küçük konteyner etrafına telle çevrilebilir. Burası müsait bu arada her şey için. Bilginiz dahilinde olsun. E, kalınabilir, güneş paneli konulabilir. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar için gerçekten fırsat bir bölgesi. Fırsat yeri daha doğrusu. E, ben gittim, gördüm. Biraz sonra siz de dediğim gibi ara ara izliyorsunuzdur videolarını şu an. Yer gerçekten güzel, cazibe noktası. Fiyat olarak da bir üç yüz isteniyor arkadaşlar. Açık ve aleni ben söylüyorum. Müşterimiz bir üç yüz para ister. Pazarcılık ufak yollu olabilir fakat bizde pazarcılıklar çok yüksek değildir. Ben bu baştan bunu hep söylüyorum. Neden böyle değil? Ben oraya bir buçuk yazıp müşteri bekleyeceğime satılacak rakam neyse onu yazıyorum. Alan olunca hemen satılıyor zaten, sorun yaşamıyoruz. Dediğim gibi bu tip hobi bahçeleri bizde çok. Bu şekil videoları da bundan sonra daha da fazlalaştırmayı düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi arazide sesten veyahut da farklı nedenlerden dolayı bazı şeyleri atlıyoruz. Ama burada canlı yayında veyahut da video çekimlerinde rahat anlatabiliyoruz. Biz de daha rahat oluyoruz. Dediğim gibi başa dönecek olursak yerim Balıkesir Altıeylül Akçaköy'de arkadaşlar. Asfalt yola cepheli.
Kadastro yolu var ayrıyeten. İki tane yani yol olmuş oluyor. Hem kadastro hem asfalt yola cepheli. Artı e, ulaşım çok basit. Manzarası zaten eşsiz bir manzarası var. Çok güzel. Kafa dinleyeceğiniz güzel bir nokta. Ha, yol sesi şimdi şöyle bir şey. Çevre yolu taşındığı için, yani artık İzmir otobanına taşındığı için o kadar ses yok. Ha, ses hiç mi yok? Yok, ses illa var. Çünkü yanımız asfalt yol. Ama o denli aşırı yoğun bir ses yok. Gelip görürsünüz dediğim gibi. Hatta şöyle söylüyor müşterilere, bazen yanlış anlaşılıyor. Öğlen saatinde, saat diyelim iki ile üç arası, dört arası, beş arası en yoğun olduğu saatlerde gelin ki daha net anlayın. Yani dediğim gibi çok çok sizin dikkatinizi çekecek bir ses yok. Güzel bir nokta. Kafa dinlenecek bir yer. Hobi bahçesi için ideal arkadaşlar. Ee, başka söylenebilecek bir şey. Ee, burada market, alışveriş merkezi, köy, bakkal, hemen karşıda Akçaköy var. Olmadı. Hemen e, az ileride işte pamukçumuz var. Zaten Balıkesir on beş dakika uzaklıkta. Çok bu konularda genelde İzmirli, Ankara'dan ve Bursa'dan sattığım müşteriler bunları soruyor. İşte market var mı, şu var mı, bu var mı? Bunlar çok yakın arkadaşlar. Ee, bir de geldiğiniz nokta, Balıkesir'den geldiğiniz nokta A V M'lerin, yani on burada reklam olmasın diyeceğim ama söyledik. On burada'nın olduğu yerde. Yani mangalını, etini, alınacak her şeyini, işte orada karşıda kasaplarımız mevcut. Alınıp hemen yolun istikametinde arazinize gelebileceğiniz bir nokta. Canınız sıkıldı. Karşıda e, Selimiye Barajı var. İşte balıkçılık yapılabilir. İşte uçurtma uçurursun. İşte hayvan bakmak istiyorsan hayvan bakarsın. Yani sizlik güzel bir nokta. Değerlendirin. E, aramak isterseniz telefon numaralarımız üstte ve altta mevcuttur zaten. Her zaman bulabilirsiniz. Ada parsel bilgisi için telefonla ya da mesajla yazarak ben cevap yazarım arkadaşlar size. Hiçbir sorun değil. Ee, benden bu kadar. Takip ederseniz teşekkür ederim.